Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Biz yola koyulduk. Diyarbakır'a gelmek üzereyiz. Bir altmış yetmiş kilometre var sanırsam. Şu an Hazar Gölü'ne geldik. Şöyle ben de hemen bir çekim yapayım dedim. Çok güzel bir havası var, tertemiz. Kocaman, boydan boya. Da şöyle çekeyim. Evet. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Uğur Bey?
Su görmedik hayatımızda, suya bakıyoruz.
<laughs>
Tamam, göl görüyoruz, ona bakıyoruz.
Burada gelincikler var. Bir tane açmış burada. Otları bayağı vitaminli gibi. Yani bu burada bile çiçekler açmış. Ben ilk defa geliyorum Hazar Gölü'ne. Size Diyarbakır'dan da kesim kesim çekeceğim.
Öyle gördüler.
Çok güzel yerleri var. Böyle internette haberlerde dinlediğiniz gibi bir yer değil. Çok güzel yolları falan. Her şeyi bayağı gelişmiş bir yer. Bayağı da devam ediyor herhalde. Karşı taraftan da bayağı gidiyor. Ya gezilecek, görülecek çok yeri var. Gelenler zaten Diyarbakır'a bilir. Diyarbakırlılara da buradan selam olsun. İnşallah güzelce tanıtırım şehrimizi.
Nasıl diye bak?
Diyarbakır'a elli kilometre var.
Aynen.
Evet.
Burası Ergan.
E Eyle kaç kilometre var?
En diğer tarafta kalıyor. Burası Ergan.
Ergani'deyiz şu anda.
Tabii Ergani de arkada kaldı. Ergani'yi bitirdik. Şu anda bir köyünü bile bitirdik.
İzin belgeniz yoksa sakın sokağa çıkmayın.
Aynen. elli sefer bekledim.
Aynen on tane polis jandarma durdurmuştur bizi. Tapu gibi Allah'tan senedimiz var diyor. <laughs> Tapu gibi izin belgemiz vardı. Şu an Doğan Ustagil'in evine gidiyoruz. İftarı orada açacağız. İnşallah kelle paçadan başka bir şeyler de yapmıştır. <laughs>
Sana özel, sana her şeyi bize bir kere parça. <laughs>
Ben dedim patates kızarsa yeter dedim. Doğan Usta da annem etsiz bir şey yapmaz diyor. Bakalım şansıma ne var. Benim eşim de çok seviyor paçayı. Onlara paça yapmış. Kelle paça.
Ilgaz'ımın ayaklarını göstereyim size. <laughs> Bu da maşallah Merzifon'dan gelene kadar yaklaşık iki saat uyanık kaldı. Arabada uyumayı çok seviyor.
Güzel.
Doğan Usta acıktın mı?
Ya oruç başka oruç yani.
Doğan Usta'nın uykusu da var. Gece geç yatmış. Uğur da uyutmadı. Dün de bayağı yoğun iş oldu. Yoruldular hepsi.
Buranın köylüleri Diyarbakır merkeze gelip çalışıyorlar. Oradan sabah gidip akşam geri geliyorlar. Bazıları tabii hepsi değil.
Burada gel Diyarbakır'a gidiyor. Bir de geri geliyor.
Aynen, aynen. Bur buradan Diyarbakır'a gidip oradan da buraya akşam geri gelen birkaç tane
Şu an buranınla Diyarbakır'ın arasında bir kırk beş elli kilometre var.
kırk kilometre falan var herhalde. Aynen. O civarlarda bir şey var.
Hı. Yani Merzifon'dan Amasya'ya gidip gidip geliyorlar ha.
Yani. Hayat böyle. Bazı çoğu, çoğuları zaten hayvancılıkla uğraşıyor burada.
Gidip gelebilirler ya. Normal ya. Uzak mesafe değil ki.
Ellere bak, yıla bak.
Merzifon'da günü günü birlik Havza'dan Hacıköy'den hani organizasyona gidip çalışanlar var zaten.
Merzifon'da da öyle çok yapan var.
Ben, ben şimdi sen abi ben bile yürüyorum.
Yine de zor Uğur ya, köy gibi bir yerden kalkıp gitmesi.
Çok zor.
Tabii canım.
Sen git.
Şehirdekiler hep memurlar falan yapıyor onu.
Ben akşam, ben akşam, ben akşam eve gidince üşeniyorum valla.
Değil mi?
üç dört kilometre.
Samsun'da kaldığım zaman Samsun'dan şeye gidelim, üniversite kavşağına gidelim. Sanki ölüm diyeyim bana ya.
Sen yürüyerek gidiyorsun, sonra arabayla gidilir.
He?
Sen yürüyerek gitmişsindir, onlar şey arabayla gidiyor.
Yok vallahi arabayla gidiyordum yemin ederim. Arabayla gidip geliyordum. Ben hep yakın yerde çalıştığım için mesela. Ya fakülteden mesela eve gidiyordum, anladın mı? altı kilometre.
Göz, gözün var ya.
Arabayla üç dakika.
Evet, neden öyle yapmışlar?
Tabela mı?
Ha, tabela, dur tabelası.
O tarafta tabela, dur tabelası.
Arabaya da hep böcek öldürdük.
Diyarbakır, Diyarbakır deyince bile milletin aklına dağ geliyor biliyor musun? Her taraf yok ya.
Evet ya, böyle haberlerde gösterildiği gibi değil arkadaşlar.
Her taraf bak dümdüz. Ya haberlere inanmasınlar zaten ya, ne haberi?
Valla ben e, ilk gidişim değil, bu üçüncü gidişim ama kesinlikle internette şey haberlerdekiyle hiçbir alakası yok.
Gelsinler. Yok öyle gösterdikleri gibi yok dağdır şudur bak. Dağ görüyor musun sen şu anda? Her taraf bile dümdüz valla.
<laughs>
<laughs> Yüz
Bak orada, bak
Evet.
ölçümü çok güzel.
orada tepe var.
O tepe dağ oluyor tamam. Sen de yandaş medyasın. <laughs>
Yani Diyarbakır gibi bir memlekette var mı? Türkiye'de?
Evet, bayağı gelişmiş.
Ama herkesin memleketi kendine göre yani. Herkes kendi memleketini sever.
E, benim memleketim çok gelişmemiş mesela.
Aksaray.
E, Aksaray gelişti de babamın yeri de gelişti.
Köy.
Annem gelki pek gelişmedi.
O park aslında o park orada o bir de park var.
Biraz da araziye bakıyor değil mi?
O parkı kapatsalar gelişebilir aslında.
Ne var?
<laughs> Park park. Park.
Park mı?
Aş, aşkların buluşma yeri orada park kapatsa orası bir kapatsa gelişmeye müsait olabilir aslında.
Aşıklar Parkı. <laughs> Evet, bizim köyün meşhur Aşıklar Parkı. Bayramda orada hep gençler birbiriyle görüp evleniyorlar. <laughs> İzdivaç yeri gibi aynı arkadaşlar orası.
O bir memlekette bir uğursuzluk getirmiş olabilir yani. Orayı bir kapatsanız gelişme ihtimali bir nokta on da olsa olabilir yani.
Aslında orası her sene değişiyor biliyor musun? El değiştiriyor. Ama yine de her sene biri alıyor.
Nesilden nesile.
Önceden oralar daha iyiydi. Evet, yakıtımız az kaldı.
Aslında bu yasak masaklar falan olmasa.
Bir petrole gidelim.
Abi aç olduğumuz belli etme.
Sümbülüm.
<laughs>
O bizden daha açtan olan.
Ve
İftara da yetişeceğiz herhalde. Şu an bir otuz beş kırk kilometre yolumuz kaldı. Saat yedi.
otuz beş kilometre falan kaldı herhalde ya.
He?
İftara yetişiriz abi o.
Yetişir miyiz?
Yetişmezse de bir şey olmaz abi, biz yolda su içerek iftara ederiz.
Bilemiyorum.
Oraya gözlerini görüyoruz şu anda. <laughs> Ay, yolculuk iyi geçti.
Geze geze geldik.
Aynen. Ilgaz bizi hiç yormadı. Biz de geze geze sohbet ede de geldik.
Bazen çocuğu arabada uyutuyorduk.
altmış altı tane müziği ezberledik. Bu yolumuz bayağı uzun. Kaç kilometre Uğur Merzifon'dan?
sekiz yüz elli kilometre diyor.
yedi yüz otuz. Tamam.
sekiz yüz elli ya ben. Aa, Samsun sekiz yüz elli o zaman.
Diğer Mer Merzifon'dan Diyarbakır tamı tamam yedi yüz otuz kilometre.
Valla.
yedi yüz otuz kilometre.
Ben şimdi sabah gelirken şeye baktım.
Diyor ben biliyorum zaten kaç.
Biz sabah onda çıktık ama geze geze geldik. Dinlene dinlene geldik. Evet arkadaşlar, Diyarbakır'ın girişine doğru yaklaştık. Seyrantepe mi gidiyoruz?
Burası araştırmanın orası.
Araştırma
Aha, araştırma
Hastanesi.
Hastanesi.
hastanesi bak abi.
Neresi?
Şurası bak araştırma hastanesi.
Oo, bayağı büyükmüş burası. İftara az kaldı. beş on dakika gecikeceğiz gibi.
Burası
Efendim Ramazan abi.
sağlı sollu Tokiler bunlar zaten.
Vallahi abi telefonda yeni olmuş. Telefon topluyordu. Şu anda Diyarbakır'a girdik. Daha yeni girdik. Tamam abi teşekkür ederim. Sağ ol abi. Allah razı olsun. Sağ ol. Masa dışarıda kalıyor zaten. Ona, ona karışmıyoruz ya. Hep dışarıda kalıyor. Akşam kapıda, kapıda kalıyor ya. Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok. Görüşürüz. Hadi sağ ol. Teşekkür ederim. Kapıyı aramadık. Anasını ne yaptı gitti baktım aldım almadım bir şey.
Gitmiştir ya. Üç Kuyu Toki. Buralarda Tokiler.
Ha, Toki sağlı sollu Tokiler. Yeni yapılı.
Daha buralarda bir şey yok. Diyarbakır merkez daha bir şey lüks.
Tabii ya şimdi gidebilseydik.
Girişi ağaçlandırması olarak falan. Kaya inş. Burası mı Toki?
Ya bunlar Toki işte. Şunlar.
Toki oldu pencerelerden belli oluyor. Biliyor musun? Hep küçük yapıyorlar niyeyse.
Evet arkadaşlar, şarjım fazla yok, o yüzden daha fazla çekemeyeceğim. Yarın daha güzel videolarla görüşmek üzere. Kanalımda kalın, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayırlı iftarlar.